bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında insanlığın bugüne kadar giriştiği en destansı keşiflerinden birinde iki öncü yola çıktı. Amaçları Güneş sisteminin sınırlarında saklı kozmik sırları çözmek, evrenin içindeki yerimizi daha iyi anlamaktı. Bu iki araç yalnızca dış gezegenlerin ilk ve en çarpıcı görüntülerini göndermekle kalmadı. Aradan kırk yedi yıl ve tam yirmi dört milyar kilometre geçmesine rağmen hala yıldızlar arası boşluktan bize olağanüstü bilgiler göndermeye devam ediyorlar. Voyager bir ve Voyager iki sadece metal, kablo ve devrelerden ibaret makineler değildir. İnsanlığın en meraklı, en cesur ve en dirençli halinin bir sembolüdür. Gaz devleri ve onların gizemli uydularının nefes kesen fotoğraflarını çekmekle kalmadılar. Dünyada nesillerin kalbine dokundular. Bugün bile insanlar için uzayın karanlığına gönderdiğimiz en uzak elçiler olarak anılıyorlar. Bir başka deyişle insan yapımı hiçbir obje Voyager'ların ulaştığı nokta kadar ileri gidemedi. Görev bilimcisi Edward Stone bunu şöyle özetliyor. Geriye dönüp baktığımda Voyager'dan önce Güneş sistemi hakkında aslında ne kadar az şey bildiğimizi fark ediyorum. Sürekli tekrar tekrar keşfedilecek şeyler olduğunu keşfettik. Şimdi merak ediyorsan ki eminim ediyorsun. Bu iki efsane neler öğrendi? Gelin açık açık, olabildiğince net bir şekilde ortaya koymaya çalışalım. İşte en ironik gerçeklerden biri. Güneş sistemimizin sınırlarında bize en çok bilgi veren araçlar yeni teknoloji değil, eski teknoloji. Her bir Voyager bilgisayarı bugün bir arabanın anahtarında bulunan çipten bile daha az belleğe sahip. Üstelik hala bin dokuz yüz yetmişlerden kalma sekiz track manyetik bant kullanıyorlar. Yani şu an videoyu izleyen pek çok kişiden daha yaşlı sayılırlar. Ben dahil. Ama işte derin uzay keşfinin zorluğu tam olarak burada başlıyor. Hedefler o kadar uzak ki araç oraya vardığında teknoloji çoktan antika haline geliyor. Voyager bir ve iki en başta yıldızlar arası uzaya gitmek üzere tasarlanmamıştı. Asıl görevleri beş yıllık bir süre içinde Jüpiter'i, Satürn'ü ve büyük uydularını araştırmaktı. Bu görev ancak yüz yetmiş altı yılda bir gerçekleşen çok özel bir gezegen hizalanması sayesinde mümkün olmuştu. Ancak görev başarıyla tamamlanınca ekip neden devam etmeyelim demişti ve Uranüs ile Neptün de listeye eklendi. Bu hedefler de başarıyla bitirilince NASA daha da iddialı bir aşamayı duyurdu. Voyager Yıldızlar Arası Görevi. Peki bu muazzam başarı nasıl mümkün olmuştu? Cevap: eski ama aşırı sağlam teknoloji ve NASA mühendislerinin o dönemde yaptığı akılcı seçimler.
En kritik seçimlerden biri yakıt kaynağıydı. Her Voyager sondasında uzun ömürlü bir radyoizotop termoelektrik jeneratörü, yani R T G bulunuyor. İçindeki plütonyum iki yüz otuz sekizin bozulmasından çıkan ısı elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Fırlatma anında her biri yaklaşık yüz elli yedi watt güç üretiyordu. Bir dizüstü bilgisayar ve bir telefonu aynı anda çalıştıracak kadar. bin dokuz yüz yetmiş yedide Voyager'lar fırlatıldığında NASA çok özel bir fırsatla karşı karşıyaydı. Gezegenlerin dizilimi Napolyon'un ilk iktidara geldiği dönemde son kez gerçekleşmiş olan bir hizalanmayı tekrar oluşturuyordu. Bu hizalanma, Voyager'ların dış gezegenleri fazla yön değiştirmeden arka arkaya ziyaret etmelerini ve her dev gezegenden yerçekimi sapan etkisi alarak hızlarını artırmalarına olanak tanıyordu. Bu fikir, yani gezegenlerden yerçekimi desteği alarak hızlanmak, o dönemde hala oldukça yeniydi. Her Voyager sondası üzerinde on bir bilimsel enstrüman taşıyor. Bu sistemlerin çoğunda olası bir arıza anında devreye girecek yedek bileşenler de bulunuyor. Öyle ki Voyager birin ana iticileri otuz yedi yıl sonra bozulduğunda kırk yıldır hiç kullanılmamış yedek iticilerin devreye girmesi gerekiyordu. Ve mucize gibi ama gerçek. Mükemmel çalıştılar. Bu da sondaların ne kadar ileri mühendislik ürünleri olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Voyager'larda kullanılan bilgisayar sistemleri bugün antika sayılır. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yedide gerçek anlamda üst seviye teknolojiydi. Her sonda üzerinde üç nokta yedi metrelik yüksek kazançlı bir anten, beş yüz otuz altı megabit veri tamponlayabilen sekiz track dijital band kaydedici bulunuyor. Bu kapasite yaklaşık yüz fotoğraf saklamaya yetiyor. Düşünsenize, bu makineler dünyanın web üzerinden birbirine bağlanmasından tam on iki yıl önce tasarlanmıştı. Ama bugün bile bize yıldızlar arası uzaydan haber taşıyorlar. yirmi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedide NASA Voyager iki sondasını Florida'daki Cape Canaveral'dan fırlattı. İki hafta sonra beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedide ise suç ortağı Voyager bir yola çıktı. Her ikisi de Jüpiter'e doğru gidiyordu. Fakat Voyager bir daha kısa ve hızlı bir rotaya sahip olduğundan ikinci olarak kalkması daha mantıklıydı. Voyager bir, on beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedide Voyager ikiyi geçti ve asteroid kuşağını ilk terk eden araç oldu. Neredeyse iki yıl sonra Voyager bir nihayet ilk büyük hedefi Jüpiter'e ulaştı. Aradaki mesafe yedi yüz on dört milyon kilometre. Voyager bir hedefe beş Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuzda vardı. Çünkü saniyede on yedi kilometre hızla gidiyordu.
Voyager ikiden saniyede iki kilometre daha hızlıydı. Bu yüzden dünyadan önce fırlatılmış olmasına rağmen Voyager iki Jüpiter'e dört ay sonra dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ulaştı. Karşınızda Jüpiter'in tüm ihtişamı. Şu görüntülerin gerçek fotoğraf olduğunu kabullenmek bile zor. Sanki bir ressam fırçasından çıkmış ya da yapay zeka ürünü bir sahne gibi duruyor. Voyager bir Jüpiter'e yaklaşırken sadece fotoğraf çekmedi. Yaklaşma süresini de adım adım kayıt altına aldı. Her on saatte bir, yani tam bir Jüpiter günü bir fotoğraf çekilecek şekilde ayarlanmıştı. Bilim insanlarını en çok şaşırtan şey gezegenin atmosferiydi. Görüntülerdeki şiddetli türbülans, devasa bulut püskürmeleri ve sürekli devinen döngüsel hareketler hiç beklenmeyen bir manzaraydı. Jüpiter'in ünlü büyük kırmızı lekesinin dönmekte olan dev bir fırtına sistemi olduğu uzun zamandır düşünülüyordu. Voyager verileri bunu doğrulamakla kalmadı. Atmosferin dört bir yanının benzer fırtınalarla dolu olduğunu da gösterdi. Voyager'ın en çarpıcı keşiflerinden biri, Io'nun aktif volkanlarla dolu bir cehennem dünyası olmasıydı. Görevden önce jeologlar Io'nun tıpkı bizim Ay gibi kraterlerle kaplı donuk bir gök cismi olacağını düşünüyordu. Ama gördükleri yuvarlak izler krater değildi. Bu karanlık lekeler volkanik sıcak noktalar ve lav bölgeleriydi. Io'nun Güneş sistemindeki jeolojik olarak en aktif yer olduğunu artık biliyoruz. Ve işin en inanılmaz yanı Voyager tam patlama anını da yakaladı. yüz kilometre yüksekliğe malzeme püskürten mavi volkan patlamaları vardı. Io'nun hemen dışındaki uyduysa Europa'ydı. Voyager verileri yüzeyin altında dönen bir okyanus olabileceği fikrini doğurdu. Bugün hala en büyük uzay sırlarından biridir. Voyager Jüpiter'in yörüngesinde üç yeni uydu keşfetti. Thebe, Metis ve Adrastea. Yaklaşık yirmi bir aylık uzun bir yolculuktan sonra Voyager bir bin dokuz yüz seksen Kasım'ında halkalı gezegene ulaştı. Kardeşi Voyager iki ise dokuz ay geriden gelerek bin dokuz yüz seksen bir Ağustos'unda Satürn'e vardı. Voyager görevi öncesinde bilim insanları Satürn'ün sadece beş büyük halkaya sahip olduğunu düşünüyordu. Ancak Voyager'ın yakın geçişi bizi bambaşka bir gerçekle yüzleştirdi. Bu beş halkanın aslında yüzlerce ince halkacıktan oluştuğu ortaya çıktı. Voyager ayrıca Satürn'ün G halkasını da keşfetti ve F halkası hakkında çok daha detaylı bilgiler sundu. Voyager'ın verileri F halkasının bükülmüş, çok karmaşık bir yapıda olduğunu gösterdi. Dahası bu halkaların içinde iki tane çoban uydu tespit edildi. Prometheus ve Pandora. Bu keşif çok büyüktü çünkü bilim insanlarının uzun süredir öne sürdüğü dar halkaları düzenli tutan çoban uydular teorisini doğruladı. Voyager ayrıca Satürn'ün B halkasında hayaletimsi yapılar da keşfetti.
Fotoğraflarda tekerleğin içindeki kalın tellere benzeyen gölge çizgileri gibi görünürler. Bugün hala tam olarak nasıl ortaya çıktıklarını bilmiyoruz. Fakat önde gelen teori, elektrostatik kuvvetlerin toz parçacıklarını halkanın yüzeyinden kaldırıp ayırdığı yönünde. Voyager'dan gelen bir başka şaşırtıcı bilgi ise Satürn'ün halkalarını kaybetmekte olduğu gerçeğiydi. Gezegenin güçlü yerçekimi halkaları içeri doğru çekiyor ve bunlar adeta bir buz tozu yağmuru şeklinde Satürn'e doğru düşüyor. NASA'ya göre bu süreç aynı hızla devam ederse Satürn'ün görkemli halkaları yaklaşık üç yüz milyon yıl içinde tamamen kaybolacak. Titan, Satürn'ün en büyük uydusu. Voyager Titan'ın kalın ve azot açısından zengin bir atmosfere sahip olduğunu doğruladı. Dünya dışında benzer türde bir atmosferi olan başka bir gök cismi yok. Bu özellik Titan'ı başlı başına eşsiz kılıyor. Enceladus tam bir sürpriz kutusu çıktı. Enceladus, yüzeyinden saniyeler içinde fışkıran su buharı, uydunun çapının yirmi katı yüksekliğe, yaklaşık on bin kilometre kadar uzaya ulaşıyor. Bu patlamalar öylesine şiddetli ki, Enceladus Satürn'ün çevresinde dönerken ardında bir iz şeklinde dev bir su buharı bulutu bırakıyor. Ve bu bulut Satürn'ün buz halkalarından birini besliyor. Satürn'ü geçip Satürn'ün halkalarıyla son dansını yaptıktan sonra uzay aracının rotası eliptik düzlemin dışına, yani yukarıya doğru kıvrıldı. Bu yol onu doğrudan yıldızlar arası boşluğa götüren bir hat haline geldi. Bu noktadan sonra bayrağı Voyager iki devraldı. Satürn'e varışından beş yıl sonra Ocak bin dokuz yüz seksen altıda Voyager iki Uranüs'e yaklaşırken kadraja girdi. Uzay aracı gezegenin bulut tepelerine seksen bir bin beş yüz kilometre kadar yaklaşmayı başardı. Voyager ikinin gönderdiği ilk bulgu oldukça şaşırtıcıydı. Uranüs'ün atmosferinde neredeyse hiç bulut detayı yoktu. Jüpiter ve Satürn gibi dev gaz gezegenlerin aksine Uranüs sanki tüm ayrıntılarını gizleyen, sessiz, tek düze bir bulut tabakası sergiliyordu. Ancak Uranüs'teki asıl büyük şaşkınlık atmosferde değil, manyetik alanda gizliydi. Voyager'dan önce Uranüs'ün bir manyetik alanı olup olmadığı bile bilinmiyordu. Fakat elde edilen veriler yalnızca bir manyetik alan varlığını doğrulamakla kalmadı. Aynı zamanda bunun elli dokuz derece gibi olağanüstü bir açıyla eğik olduğunu göstermiş oldu. Yani Uranüs'ün manyetik kutuplarıyla dönüş kutupları birbirinden tamamen kopuk durumda. Voyager ikinin Uranüs'teki keşifleri yalnızca atmosfer ve manyetik alanla sınırlı değildi. İki yeni halka daha keşfetti. Aynı zamanda tıpkı Satürn'ün F halkasında olduğu gibi Voyager iki bu yeni halkalardan birinin çevresinde iki çoban uydu tespit etti. Voyager'dan önce Uranüs'ün yalnızca beş uydusu biliniyordu.
Voyager iki hem bu beş uydunun ilk net fotoğraflarını gönderdi hem de on bir uydu keşfederek toplam sayıyı on altıya yükseltti. Bugün bu sayı yirmi yedi olarak biliniyor. Miranda Uranüs'e en yakın beş uydudan biri ve yalnızca Voyager'ın keşfettiği Puck adlı küçük uydudan biraz daha dışta yer alıyor. Voyager iki Miranda'nın yanından dört Ocak bin dokuz yüz seksen altıda yalnızca otuz bin kilometre uzaklıktan geçti. Bu küçücük uydu beklenenin aksine tam bir jeolojik muamma çıktı. Voyager, Miranda'da iç erime belirtileri ve buzun zamanla yükselerek yüzeyi yeniden şekillendirdiğini gösteren buz kabarmaları tespit etti. Bu süreçler yirmi kilometre derinliğe inen devasa kanyon sistemleri oluşturmuş. üç yıl süren yolculuğun ardından elli dört bin kilometre saatlik hızla ilerleyen sonda nihayet mavinin en koyu tonuyla karşı karşıyaydı. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuzda tam on iki yıl sonra Neptün'ün kuzey kutbunun yalnızca beş bin kilometre üzerinden süzülerek tarihe geçti. Neptün'ün atmosferdeki baskın element hidrojen olmasına rağmen gezegenin bu derin mavi tonunu veren şey metan gazının ışığı yutma biçimiydi. Ancak asıl şok Voyager'ın ölçtüğü rüzgar hızlarıydı. Neptün'ün ekvatorundaki rüzgarlar saatte bin yüz kilometreye kadar ulaşabiliyordu. Hatta gezegenin karanlık yüzünde çalkalanan büyük karanlık lekede bu hız saatte iki bin dört yüz kilometreyi buluyordu. Güneş sistemindeki en güçlü rüzgarlar. Voyager Neptün'ün etrafında tam halka olup olmadığı tartışmalı olan o gizemli halka yaylarını da ilk kez görüntüledi. Halkalar tam bir çember oluşturmuyor. Bazı bölgeleri eksik, bazıları yoğunlaşmıştı. Ve tabii ki Triton. Neptün'ün en büyük uydusu sadece soğuk değildir. Güneş sistemindeki en soğuk yerdir. Yüzeyi çatlaklarla dolu, Güney kutbunda pembe tonlara bürünen bir nitrojen örtüsü vardır. En şaşırtıcı olanıysa yüzeyden yükselen koyu renkli sütunlar, yani kriyojenik volkanlar olabilecek o gizemli plümlerdi. Bir başka deyişle Triton buzdan ama yaşayan bir dünya gibiydi. bin dokuz yüz seksende Satürn'ü geride bıraktıktan sonra durmadan ilerleyen Voyager bir, Voyager iki Neptün'e yeni varmışken Dünyadan altı milyar kilometre uzaklıktaydı. Bilim insanları enerji tasarrufu için kameraları tamamen kapatmaya hazırlanıyordu. Ta ki Carl Sagan'ın önerisi gelene kadar. Son bir kez eve dönüp bakın. Ve Chatterpot Smith, Şubat bin dokuz yüz doksanda insanlık tarihinin en büyük bakışlarından biri gerçekleşti. Voyager bir pale blue dot, yani soluk mavi nokta fotoğrafını çekti. O küçücük parlak çizginin içinde bize göre evrenin tamamı gibi görünen şey saklıydı. Carl Sagan'ın tarihe kazınan cümleleri burada doğdu.
Tekrar bak o noktaya. İşte orası. İşte evimiz. İşte biz. Her aşk hikayesi, her savaş, her hükümdar, her inanç, her yıkım ve her mucize hepsi o toz zerresi kadar küçük mavi noktada yaşandı. Voyager sondaları Güneş sisteminin kıyısından öteye geçtiğinde aslında ne görmüş olabilir? Asıl hikaye işte burada başlıyor. İlk durak termination shock. Yani güneşten saatte bir milyon kilometre hızla esen süpersonik parçacık rüzgarlarının yıldızlar arası maddenin sert karşı akıntısıyla çarpıştığı bölge. yirmi beş Temmuz iki bin on iki tarihinde Voyager bir güneşin etkili manyetik balonunun dışına çıktı. Yani insanlığın ürettiği ilk nesne yıldızlar arası uzaya geçti. Saatte beş yüz kırk milyon kilometre yol alıyor. Yılda üç nokta altı astronomik birim ilerliyordu. Heliosferden çıkış noktası Güneş'ten yüz yirmi astronomik birim uzaklıktaydı. Ardından beş Kasım iki bin on sekizde Voyager iki de aynı başarıya ulaştı. Yılda üç nokta üç astronomik birim hızla ilerleyen sonda aynı noktada yüz yirmi astronomik birim uzaklıkta heliopause geçti. iki bin yirmi ikinin başlarında Voyager birin sinyali tuhaflaşmaya başladı. Güneş sistemimizin sınırlarında bize en çok bilgi veren araçlar yaşlanıyordu. Testerların ne yaptığına, aracın nasıl yönlendirildiğine dair net veri bekleniyordu. Ama yerine uzun uzun sıfırlar ya da üç yüz yetmiş yedilerle dolu diziler gelmeye başladı. Gelen bilgi mantıklı değildi. dört ay boyunca. O an insanlığın en uzun soluklu maceralarından biri tamamlanmış olacak. Ama yanındaki bir yıldıza doğru süzülecek. Voyager iki ise Ross iki yüz kırk sekizin bir nokta yedi ışık yılı yanından geçecek. iki yüz doksan altı bin yıl sonra Sirius'un yakınından selam çıkacak. Dünya belki çoktan yok olmuş olacak ama bu iki küçük metal keşif zaman yolunda yalnız başına dolaşmaya devam edecek. Belki de bir gün bir uygarlık onları bulacak ve üzerlerindeki altın plaklarda balinaların sesi, bebeklerin ağlaması, elli beş dilde selamlar, Mozart'ın notaları, Chuck Berry'nin gitarı ve onlarca kültürün kadim izleri yankılanacak. İnsanlığın daimi bir fısıltısı. Uzayın derin karanlığında asla kaybolmayan bir iz.